Yeni bir programla karşınızdayız. Ee, yeni programımızda e, Fethiye siyasetinin, Fethiye ve Seydikemer siyasetinin nabzını tutmaya çalışacağız. Ee, bu bağlamda ilk konuğumuz da Alper Kabasakal. Ee, AK Parti Fethiye Belediye Başkan Aday adayımız. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim ilginize.
Evet, Alper Kabasakal kimdir? Ee, biraz kendinizi anlatır mısınız bize?
Tabii ki. Yani e, bin dokuz yüz yetmiş dört doğumlu Doktor Halit Kabasakal'la Gülşen Hanım'ın oğlu. E, Fethiye'de önemli projeler imza atmış, hepsini tamamlamış. Türkiye'de de çok önemli projeleri imzalamış, yapmış bir inşaat mühendisidir. Halkın içerisinde bir isimdir. Cumartesi günü cumartesi pazarında, pazar günü Bölükbaşı pazarında alışveriş yapan bir adam eşiyle beraber. E, büyük oğlum e, meslektaşım İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okuyor. Küçük oğlum endüstriyel tasarımda okuyor ikinci sınıfta. E, eşim Türkçe öğretmeni, emekli oldu. Fethiye'de hayatını devam ettiren, yıllardır Fethiye'nin içerisinde olan, sokaklarında olan, e, ilkokul ve ortaokulu Atatürk Ortaokulu'nda, ilkokulunda okumuş. Daha sonra o dönemde meşhur olan bu devlet parasız yatılılar, işte Anadolu Lisesi imtihanlarını kazanıp İzmir'de liseyi okumuş. Daha sonra üniversite tahsilini yapıp tekrar Fethiye'ye geri dönmüş. Ee, bin dokuz yüz doksan altı yılında üniversiteyi bitirip gelmiş bir inşaat mühendisidir.
Peki e, neden aday oldunuz?
Aday olmamızın sebebi şu, yani Fethiye'ye karşı bir sorumluluğumuz olduğunu hissediyorum. Sorumluluğumuz var. Bu sorumluluğumuzu yerine getirmek için. Ee, bu kazandığımız tecrübeleri, bilgileri, birikimleri Fethiye'ye aktarmak için aday olduk. Fethiye'nin çok ciddi sorunları var. Bu sorunları çözeceğimize inandığımız için aday olduk. Yoksa aday olmayıp kendi işimize devam edebilirdik.
Yani Fethiye'liler sizi inşaat mühendisi olarak tanıyorlar zaten. Ee, sokakta da bunu görüyoruz. Ee, peki aday oldunuz, Fethiye için aday oldunuz ama neden AK Parti? Bir de onu soralım.
Şimdi birincisi, herkesin bir fikri var. Herkesin bir düşüncesi var. Herkesin bir e, altyapısı var. Siyasi bir altyapısı var. Bir kere bu siyasi altyapımıza uygun olduğu için AK Parti'den aday olduk. İkincisi, AK Parti'den aday olmamızın ana nedenlerinden biri de şu. E, Fethiye'nin artık kabuğunu kırıp vizyon sahibi bir partiyle ve vizyon sahibi bir programla değişik noktalara gelebilmesi. Ha, diyeceksiniz ki bu Cumhuriyet Halk Partisi ile olmaz mıydı? Bence olmazdı.
Çünkü bir şeyleri başarabilmeniz için ister istemez bir vizyona sahip olmanız lazım. Yani misyonumuz ne bizim? Fethiye'yi çağ atlatmak. Fethiye'yi Türkiye yüzyılına yaklaştırmak. Fethiye'yi belirli bir noktaya getirmek. Fethiye'nin kronikleşmiş, Fethiye'nin problemlerini ortadan kaldırmak. Bunları ortadan kaldırabilmeniz için e, vizyon sahibi bir partiyle yürümeniz lazım.
Şimdi vizyon sahibi partiyle yürümeniz gerektiğini söylediniz. E, şu an e, aday adaylığı bolluğu yaşanıyor AK Parti'de. Bayağı e, yüksek sayılar var. E, onlara neler söylemek istersiniz? Yani aday gösterilmezlerse bir küskünlük olur mu? E,
Ben bir küskünlük olacağını düşünmüyorum. Şöyle düşünmüyorum. Bütün arkadaşlarımızın tamamı e, gerçekten nitelikli. Yani e, şimdi nicelik mi önemlidir hayatta, nitelik mi önemlidir? Nitelik önemlidir. Yani sayısının çok olması meselesi değil. Yani herkes e, nicelik açısından bakıyor. Yani bu on iki sayısı yirmi iki, otuz iki, kırk iki de olabilirdi. Sayı mı önemlidir? Değil bence, değil mi? Nitelikleri. Yani hepsinin nitelikleri çok farklı. E, kendi işlerinde uzmanlık sahibi olmuş insanlar. Jeoloji mühendisi arkadaşımız var. Gerçekten kendi konusunda uzman. Mimar arkadaşımız var. İşte Amerika'da eğitimi tamamlamış, işinde uzman. E, mali müşavir arkadaşımız var. E, doktora çalışmalarını yapıyor, halen daha öğrenci. E, belediye başkanlığı yapmış arkadaşlarımız var. Yerel yönetimlerde tecrübe sahibi. Şimdi e, eğri oturalım, doğru konuşalım. Üç tane belediye başkanlığı yapmış, üç kişi belediye başkanlığı yapmış bu partide. Fethiye'ye hizmet etmiş. E şimdi onların tecrübeleri apayrı. Yaşanmışlıkları var. E, üç kişiyi böyle değerlendirdiniz. E, turizmci arkadaşlarımız var. Turizmin Fethiye'den e, ayırt edemezsiniz. Fethiye hem turizm bölgesi, hem tarım bölgesi, hem ticaret bölgesi. E şimdi o arkadaşlarımız e, turizmle ilgili ciddi anlamda bilgi birikime sahipler. İsim yapmış insanlar. Türkiye çapında isim yapmış insanlar. E, içerisinde e, elektrik mühendisi olan arkadaşımız var. Yenilenebilir enerji, yani güneş enerjisini çok iyi bilen arkadaşlarımız var. E, bence e, niteliklerine bakmak lazım. Yani niceliklerine değil. Bu sayının içerisinde nitelik nasıl, ona bakmak lazım.
Ben böyle düşünüyorum.
Yani kaybeden olmayacak bu aday adaylık sürecinde. Öyle.
Ben küskünlük olacağını kesinlikle inanmıyorum. Ee, olsaydı zaten bu süreçte olurdu. Ama sonuçta on iki kişi aday adayı, bunlardan bir kişi belediye başkanı adayı olacak. Yani on ikisinin birden aday gösterilme şansı zaten hukuken de fiziken de mümkün olmadığına göre e, herkes de belirli bir yaşa gelmiş. Belirli tecrübeye sahip, birikimleri var. Ben kimsenin küseceğine inanmıyorum yani.
Yani aday, adaylık süreci belirlendikten sonra tek yumruk olarak arazide çalışmaya devam edeceksin.
Yani devam, devam eder, devam eder, yüzde yüz devam eder yani.
Peki Fethiye için neler planlıyorsunuz? Ya da Fethiye'nin görünen sorunları nelerdir? Biraz o kısımdan bahsedebilir miyiz?
Şimdi Fethiye e, son beş yıl içerisinde ciddi anlamda büyüdü. Buna pandeminin de etkileri oldu. Hani söyleniyor ya, pandemi etkili oldu. Ee, bir, bir şey yapılamadığı zaman pandemi etkili oldu deniyor ya. Fethiye'nin büyümesinde biraz da pandeminin etkisi var. Neden etkisi var? İnsanlar biraz daha rafine, biraz daha e, doğanın, işte güneşin, iklimin biraz daha iyi olduğu yerleri tercih etmek istediler. Ee, insanlar biraz gürültüden uzak kalmak istediler. Dolayısıyla büyük şehirlerden çok ciddi anlamda göç aldı Fethiye. Ee, bunun etkisiyle beraber ben buna hormonlu büyüme diyorum. Ee, bu hormonlu büyüme içerisinde e, Fethiye planlamasını gerçekleştiremedi. Bu plansızlık ve e, bu e, şimdi planlamada şunları öngörmeniz lazım, belli şeyleri. Yani Fethiye'nin göç alacağını, Fethiye'nin e, nüfus kapasitesinin artacağını, Fethiye'nin yerleşim alanlarının çoğalacağını öngörmeniz lazım. Öngörülemeyen bir büyüme yaşadı. Aslında öngörülmesi gerekiyordu. Biz bunu öngördük de e, maalesef günümüzün en büyük hastalıklarından birisi şu: yetkisi olanın bilgisi yok, bilgisi olanın da yetkisi yok. Bu hastalık her yere sirayet etmiş durumda. Şimdi şöyle bakıyorum, e, belediye başkanının en önemli özelliklerinden birisi aslında planlamacı olması lazım. Yani şehri planlamalı, trafiği planlamalı, e bunu ekibiyle beraber yapmalı. Şimdi her işi siz belediye başkanı olarak, ya ben şu projeyi üretiyorum, çok iyiyim. Bunu yapıyorum, çok iyiyim. Ya bu şuna benziyor. Yani e, çiftçi de benim, üreten de benim, bunu ihracat yapan da benim, dağıtan da benim, satan da benim. Bu, bu mümkün değil.
Bu bir ekip işi. Yani bunlara diyoruz ki çözüm ortaklığı. Çözüm ortaklığını bir araya getirdiğiniz zaman ve bunları iyi bir koordinasyon içerisinde çalıştırdığınızda başarı elde edersiniz. Fethiye'deki başarısızlıkların bir nedeni de bu. Koordinasyon eksikliği.
Tam bu noktada araya girmek istiyorum. beş yıl önceki seçimlerde büyükşehirle ilçe belediyeleri aynı partiden olursa daha koordineli, daha verimli çalışır diye bir slogan üretilmişti. Biz bu beş yıllık süreçte bunu gördük mü Fethiye'de?
Fethiye bir kere bu beş yıllık süreçte altını çize çize söylüyorum bakın. Büyükşehir tarafından üvey evlat muamelesi görmüştür arkadaş. Kim ne derse desin. Fethiye'de üç tane sıcak asfalt yapmayla, iki tane kanalizasyon hattı döşemeyle olmaz bu işler. Şimdi buna, buna biraz da e, kıskançlık diyelim hadi. Bodrum'a e, Büyükşehir Belediyesi kalkmış, gerçekten iyi bir mevki ve olması gereken bir yere, Torba mevkiine Bodrum'da otogar yapmış. Gördünüz mü bilmiyorum. E, Fethiye niye yapılmadı bir otogar? Otogar yeri mi yok? Ondan yapılmadı. Otogara ihtiyaç mı yok? Ondan mı yapılmadı? Fethiye'nin böyle bir sorunu yok. Ondan mı yapılmadı? Hayır. Bence Büyükşehir tarafından üvey evlat muamelesi görmüştür Fethiye. Ondan yapılmadı. Ee, iki bin on dokuz yerel seçimlerinde dendi ki, e, bu tabii kayıtlarda da var. E, Fethiye Belediyesi ile e, Büyükşehir Belediyesi koordine çalışabilmesi için ikisinin de aynı partiden olması gerekir. Şimdi şöyle ele alalım. Ben geçen gün e, Karaçulha'daki e, hali ziyaret ettim. Yani sebze hali, sebze ve meyve halini ziyaret ettim. İşler acısı ya. Yani yolları işler acısı, fiziki şartları işler acısı. Ama bakarsanız Büyükşehir'in uhdesinde. Şimdi kanalizasyon altyapı Büyükşehir'in uhdesinde. Ben elli yaşına geldim. elli yıldır ben Fethiye'nin sel olduğunu hiç görmedim. Ben yaşamadım yani. Yaşayan varsa söylesin. Fotoğrafı, videosu, kaydı olan varsa da söylesin. Ya daha dün sel oldu Fethiye'de. Nasıl oldu bu? Küçük şehir belediyesi iken Fethiye Belediyesi çok ciddi anlamda yağmur suyu drenaj hatları yaptı. Yağmur suyu drenaj hatlarının temizliğini bile yapmıyor Büyükşehir Belediyesi. Yeni hat yapmayı bıraktı. Bakın. Mevcuttaki hatların işletmesi. Yapmıyor, yapamıyor. Şimdi bunların hepsi vizyon.
Ve Fethiye'nin üvey evlat muamelesi görmesi Fethiye'ye ciddi anlamda zarar vermiştir. Bu zararın ortadan kalkabilmesi için de Fethiye Belediyesi'nin vizyon sahibi bir partiyle, vizyon sahibi bir belediye başkanıyla yönetilmesi gerekmektedir. Bu bir analiz değil, bu bir tespittir. Doktora gidiyorsunuz, rahatsızsınız. Önce teşhisin doğru konulması lazım. Tedavinin doğru yapılabilmesi için. Teşhisi doğru koymazsanız tedaviyi doğru yapamazsınız. Bizim teşhislerimiz sadece Büyükşehir Belediyesi ile ilgili değil. Son beş senede Fethiye yirmi yıl geridedir. Bunu toparlaması için de beş yıl yeterlidir.
Ee, sizin Fethiye halkına söylemek istediğiniz bir şey, son olarak son sözünüz nedir?
Fethiye halkı bize güvensin. Biz e, bu saydığımız bütün sorunların tamamını e, çözeriz, hallederiz. E, Fethiye farklı bir noktaya, farklı bir yere gelir. Kimsenin de şüphesi olmasın bununla ilgili.
Çok teşekkür ediyoruz. Size başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet sevgili seyirciler, bugünkü yayınımıza burada noktayı koyuyoruz. Bir sonraki programımızda bir başka aday adayımızla görüşmek dileğiyle herkese iyi günler diliyoruz.